Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz üç Aralık iki bin yirmi bir Cuma'yı işaret ediyor. Evet, iki bin yirmi birin son ayı olan Aralık ayının ilk haftasında bitirmek üzereyiz. Koronavirüs salgını nedeniyle evden yaptığım manşetler programının dört yüz doksan üçüncü İzmit'teki evimden yaptığım yayının doksan ikinci gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Bugün Dünya Engelliler Günü. Toplum olarak engellilere nasıl bakıyoruz sorusuyla başlayalım. Bu soruyu kendimize sorup yanıtını ararken engellilerin günümüzde nasıl yaşadığı, hangi olanakları kullanabildiğini iyi irdelemeliyiz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşadığımız asrın felaketi olarak nitelendirilen, merkezüstü Gölcük olan depremi kentimizde yaşayan ve bugünlere gelen herkes bana göre kısmen engellidir. Fiziksel olarak engelli olmasak bile ruhen engelliyiz diyebiliriz. Fiziksel olarak engelli olanlar ise nasıl yaşıyorlar sorusunu bir soralım. Sorusuna geldiğimizde ruhen ve fiziksel olarak engelli olup yaşamak gerçekten ülkemde, kentimde, bölgemde, mahallemde çok ama çok zor. Pandemi sürecince zaten zor olan yaşamları daha da zorlaştı. Adeta evlerine kapalı kaldılar. Son yıllarda engellilerin daha rahat yaşayabilmesi, günlük yaşantılarını halkın içinde geçirmeleri, çalışma ortamı içinde yer almaları konusunda daha önce ee, daha öne çıkan kararlar alınmalı diye de bir başka dipnotu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun alınmasının neden olduğunu çünkü diyerek şöyle değerlendiriyorum. Biz toplum olarak engelliler konusunda yardım yerine onlara acınacak gözle bakıyoruz ve bu anlayışla ne yazık ki onlara daha kötü duruma düşmesine neden oluyoruz. Halbuki onlara da, da toplumun bir bireyi olarak kabul etmemiz gerekiyor. Eğer bu bakış açısıyla bakarsak onları topluma kazandırma yolunda ön önemli adımlar atarız. Sadece üç Aralık'ta değil, yaşamımızın süreci içerisinde engelli bireylere yönelik toplumsal bilinç ve farkındalığı arttırmak zorundayız ve bunu yaşam felsefemiz olarak belirlemeliyiz ki sadece biz değil, ülkeyi yönetenler, kenti yönetenler, ilçeyi yönetenler de bunu bu gözle görmeli. Engelli bireylere yönelik yapılan çalışmaları göstermelik olarak yapılmamalı. Yapılan bilinçlendirme çalışmaları sadece engelli bireyleri ve ailelerini değil, toplumun her kesiminden bireyleri yakından ilgilendirmeli. Engelli bireyleri ve ailelerini toplumumuzla bütünleştirilmesini ve hayatın her alanında aktif bir birey olmalarının sağlanması, onlara sunulan hizmetlerin erişilebilir olması devlete ve topluma düşen öncelikli bir görevdir diye de bir saptama yapmak istiyorum.
Engelli bireylerin yasal haklarının ve yaşam şartlarının iyileştirilmesine yönelik çalışmalar son yıllarda arttırıldı. Sağlıktan eğitime, istihdamdan evde bakım gibi temel hizmetlerin sunumunda önemli aşamalar kaydedildi. Engelli bireylerin hayatlarını kolaylaştırmak, onları toplumda bütünleşmelerini sağlamak, geleceğe umutla bakan bireyler olarak toplumsal sorumluluk almalarını mümkün kılmak, dayanışma ve yardımlaşma duygularımızın güçlenmesini ve beraberinde getirecek bir olgu olarak da bir başka değerlendirmede bulunmak istiyorum. Engellilere acımadan, onların sorunlarını bilerek bakarsak ve hareket edersek onlara en güzel yardımı yapmış oluruz. Tüm engelli bireylerin ve ailelerinin yaşadığı sorunları bilerek ve onları anlayarak onların yanında olduğumuzu sevgiyi katarak hissettirmeliyiz. Bir gün değil, her gün yanlarında olmalıyız diye de bir değerlendirmede bulunuyorum. Evet, ekonomik sıkıntı, ekonomik şartlar, ekonomik getirdiği olumsuz tablo ne yazık ki devam ediyor. Dolar, altın bir iniyor, bir çıkıyor. Euro aynı şekilde ve böylesi bir süreçte nasıl bu ülkeyi dışarıdan yatırımcıyı getireceğiz? Nasıl bu ülkede istihdamı sağlayacağız? Nasıl bu ülkenin işçisine iş vereceğiz diye düşünmemiz gereken kişiler sadece rakamlardaki büyümeyi görerek bir şeyler söylemeye çalışıyor. Merkez Bankası'nın başkanını değiştiriyor. Yine bir bakan değişikliği var. Ama o bakanın Fethullah Gülen'in Pensilvanya'da yan yana fotoğrafının olması da yine bir başka soru. Berat Albayrak'ın getirdiği bir genel müdür, bir bakan yardımcısı ve ekonomi eğitimi almamış bir kişi sadece yakın olması, tweet atması, faizin düşürülmesi, Fethullah Gülen'in yanında olması, onun fotoğrafının olması konuyu bakan olarak karşımıza getiriyor. Bot, e, BOTAŞ sanayi ve enerji santrallerinde kullanılan doğalgaz tarifelerine yüzde yirmi zam yaptı. Bir yılda doğalgazın bu şekilde zamlanması yüzde yüzü geçti. Bu da ne demek? İğneden ipliğe, iğneden ipliğe zam demek. Yine benzine e, kırk kuruşluk bir zam dün akşam itibaren başladı. Gerçekten bakıldığında yetişemiyor insan. Covid on dokuz verilerinde yine aynı tabloyla karşı karşıyayız. Yine e, yaşamını yitirenler, yine ortaya çıkan tablo, bu olumsuzluk, Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklamalar, işte e, doktorlara ödenecek e, arttırım parası veya işte ödenecek para, bunların sağlık çalışanlarının tümüne uygulanmasını istenmesi ve pazar günü sağlık çalışanları tepkilerini dile getirmek için iş bırakıyorlar. Bu da başka bir dipnot Covid on dokuzla ilgili.
Devam edelim. Dünyadaki verilere bakalım. iki yüz altmış dört milyon iki yüz iki bin dört yüz elli vaka sayısı var. beş milyon iki yüz otuz dört bin yüz seksen üç kişi yaşamını yitirdi ve dört milyarın üzerinde bir e, aşılamayla da insanlar tedavi edilmeye çalışılıyor. Dolar on üç lira elli yedi kuruştan güne başlıyor. Euro on beş lira otuz beş kuruştan. Dün biraz düşme eğilimi gösteren altın bugün tekrar yükseldi. yedi yüz yetmiş beş lira yirmi iki kuruş gramı. Çeyrek altın bin iki yüz yetmiş iki lira. Hala bu ülkede pembe tablo çizenler var. İnanın onları gördükçe veya onların e, sesini duydukça veya onların bu görüşlerini duydukça e, kahroluyorum. sekiz yüz lira olduğunda çok büyük rakam demiştim çeyrek altına yaz aylarında. Şimdi bin iki yüz yetmiş iki lira ve çeyrek altının bu fiyatla bin iki yüz yetmiş iki liraya çıkması bu ülkeyi yönetenlerin suçu mu yoksa dış güçler mi bunu yapıyor? İşte yüzde yirmi doğalgaz zamı dış güçler mi yapıyor? Bu doların, euronun, altının artmasını dış güçler mi yapıyor diye herkes sorsun kendine ya. Ya insanların gözünün içine baka baka nasıl kandırmaya çalışıyorlar olduklarını herkes bir görsün ya. Ya ne demek? Çeyrek altın ülkemde bin iki yüz yetmiş iki lira. Gram altın yedi yüz yetmiş beş lira. altı yüz liraydı bir dönem veya beş yüz küsür liraydı çeyrek altın, bin iki yüz lira oldu. Bir yıl içerisinde yüzde yüz zam gelen bir altından bahsediyoruz. Ve bunu bile bile göz göre göre Türk lirasının değer kaybederek Türkiye'nin elindeki o birçok yerin değer kaybetmesini göz göre göre yok ekonomi politikamız böyleymiş diye yapanlar bu ülkeyi yönetiyorlar ne yazık ki ya. iki bin beş yüz kırk dört lira yarım altın. beş bin otuz dört lira tam altın. Evet, ne yazık ki böyle bir durum var. Ziraat Türkiye Kupası'nda Adanaspor iki sıfır yenerek beşinci tura yükselen Kocaelispor'un rakibi bugün yapılacak kura çekimi sonrasında belli olacak. Saat on bir otuzda e, Hasan Doğan tesislerinde Riva'da Futbol Federasyonu'nun e, yapılacak kura çekimine Kocaelispor adına yönetici Ulaş Yıldız katılacak. Hayırlı olsun diyelim, bakalım nasıl bir kura çıkacak. Kocaelispor pazar günü Manisa Futbol Kulübü ile deplasmanda lig maçına çıkacak. E, Adana'dan direkt Manisa'ya geçti. Kocaeli, Kocaeli İzmir'e geçti. Oradan da e, Manisa'ya geçip maç oynadıktan sonra tekrar geri bir dönüş yapacak değerli izleyiciler. Evet, böylesi bir giriş ve bakalım il gazetelerinde bugün nasıl bir birinci sayfalar oluşturulmuş, nasıl bir birinci sayfalar yapılmış ve bu birinci sayfalarda nelere yer verilmiş. Tabii buradaki en büyük sıkıntı veya en büyük e, faktör e, Yaşanan bir trafik kazasında bugün bütün gazetelerin çoğunda, yerel gazetelerde böyle bir acı tablonun fotoğrafı ve acı tablonun hüznünün yansıması var diye bir ön bilgi de vermiş olayım değerli izleyiciler. Evet, bakalım nasıl bir e, birinci sayfa yapılmış gazeteler tarafından. Bakıldığında şurada e, özellikle trafik kazası sonrasındaki o feci ölüm, üç e, gencin, ikisi on sekiz, biri e, yirmi yaşındaki üç gencin hayattan koptuğu bu trafik kazası gerçekten çok üzücü. Bazen bazı şeyler vardır, kelimeler yetmez, susmak gerekir. İşte onlardan bir duru, yani sözün bittiği yer. M H P'li Ünlü'nün dolandırıcılık davası başladı diyor Kocaeli Gazetesi kulağında ama Aydın Ünlü ve diğer sanık bu duruşmaya katılmadılar. Onu da söyleyelim ve devam edelim. Üç üniversite öğrencisi kazada can verdi manşetini atmış Kocaeli Gazetesi bugün. İzmit Otogar Sapağı'nda feci kaza. İzmit Otogar Sapağı mevkinde kontrolden çıkan park halindeki kamyonu arkadan çarpan otomobilindeki Derinceli sürücü Ahmet Macit on sekiz yaşında. Kuzeni Emirhan Tural yirmi yaşında ve Kandıralı Sevban Turan Sarı on sekiz yaşında yaşamını yitirdi şeklinde bir girişi de var haberin. Nişantaşı Üniversitesi öğrencileriydi. Üçünün de fotoğrafı var. Feci kazada hem oğlunu hem de yeğenini kaybetti. A K P'li Hamza Macit iki acıyı birden yaşadı diye bir başka bölüm var. Derince Belediyesi A K P Meclis Üyesi Hamza Macit. Allah'tan sabır dileyelim. Başsağlığı dileyelim. Gerçekten çok zor. Hem oğlunu kaybediyorsunuz hem de yeğeninizi kaybediyorsunuz. Koto Özel Atakent Cihan Hastanesi ile protokol imzalamış. Servisçilerde Taşçı adaylığını açıkladı. Santek Dijital iki bin yirmi bir sanal fuarı sekiz on Aralık'ta gerçekleşecek. Dijital üzerinden gerçekleşecek diyelim ve Kocaeli Gazetesi'nden Özgür Kocaeli Gazetesi'ne geçelim. Bakalım Özgür Kocaeli Gazetesi Adem Turgut yönetiminde bugün okuyucusuyla hangi satırları veya hangi cümleleri, hangi fotoğrafları kullanarak buluşmuş. Kamyonu arkadan çarpan otomobilde üç genç hayatını kaybetti üst başlığıyla sözün bittiği yer. Evet, geniş bir fotoğraf, kazanın anı ve kamyona işte giren otomobilin fotoğrafı. Üç gencin fotoğrafı, ambulansa yüklenirken cenaze fotoğrafı, olay yerinin fotoğrafı verilmiş gazetede. Yeniden yağmur, Perşembe pazarı mandalina ve portakal on T L şeklinde, Adalet Bakanı Gül geliyor şeklinde de bir haber var. Feci kazanın akla getirdiği sorunlar, Adem Turgut'un köşe yazısının başlığı.
Evet, gerçekten kaza büyük sorun. O yol bir türlü istenilen boyutta, istenilen e, şekilde ve e, istenilen e, trafik akışını bir türlü gerçekleştiremeyen bir yol olarak mı kalacak sorusunu sormak zorundayım. O yolun daha farklı bir şekilde yapılması gerekir mi? Kamyonların o şekilde park etmesi doğru mu? O kadar sürat yapılması doğru mu gibi birçok soruyu da çıkar karşımıza. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Mevlüt Soysal'ın köşe e, man, yönettiği gazetenin manşeti. Bu kent onlar için ağladı şeklinde. Evet, bazen bazı e, haberler insanı boğazını düğümlendirir. Bazı şeyleri söylerken, bazı şeyler üzerinde konuşurken damağınız kurur. O sözcükler ağzınızdan çıkmaz. İşte onlardan bir tanesi. İnanın ya etkilenmemek mümkün değil. E, o yüzden e, bazen de işte bu girişte mesela Demokrat Kocaeli Gazetesi'nin girişinde bir bazen konuşamadım. Onun için özür diliyorum. Çalışkan, gelecekleri parlak, çevrelerinde çok sevilen üç genç. Önceki gece Yenişehir Mahallesi Kandıra Yolu mevkiinde yaşanan trafik kazasında yaşamını yitirdi. Bu, bu kent Ahmet Macit'e, Sehvan Turan Sarı'ya, Emirhan Tural'a ağladı şeklinde bir girişi var haberin. Şimdi de tarım için eylem planı. Büyükşehir'in bir haberi. Santek bu defa dijital ortamda. Köpürmenin sebebi suyun debisiymiş. Dilovası'ndaki derenin köpürmesinin durumu buymuş. Ya insanların aklıyla dalga geçmeyin. Oraya atılan atıkların getirdiği o köpürmeden neden böyle kılıf arıyorsunuz bazı şeylerin için? C H P'ler niye sürekli Ankara'ya gidiyor? Mevlüt Soysal'ın köşe yazısının başlığı. E, Mevlüt Soysal'a, Soysal'a neden sormadınız arkadaşlar? Yani siz Mevlüt Soysal'a soracaksınız. Ya biz Ankara'ya gidebilir miyiz? Sürekli gidiyoruz bu aralar Ankara'ya. Neden gidiyoruz diye birileri bir şey sorarsa Mevlüt Soysal'a bir gidin, danışın. Deyin ki ya biz gitmek istiyoruz. Ne dersin, gideyim mi gitmeyeyim mi diye sorun. Enflasyon oranında zam sizce zam mı şeklinde Ali Gündoğdu'nun köşe yazısının başlığı. Geçiyoruz diğer bir gazete, Sadun Çetin'in yönettiği Çağdaş Kocaeli gazetesine. Bakalım nasıl bir birinci sayfa yapılmış. Hepimizin yüreği yandı. Yine üç kişinin ölümüyle sonuçlanan trafik kazasının manşeti. Bu şurada geleceğimiz konuşuldu. Çözüm tarım şeklinde bir bölümde. Ne kadar destek veriyorsunuz tarıma? Ne kadar tarımın daha iyi olabilmesi için e, tarım alanlarını imarla neden konut alanına, ticari alana çeviriyorsunuz sorusunu da sormak zorundayım bu değerlendirme sonrasında. Santek bu kez dijital olacak. Taşçı tekrar aday. Lisede pitbull dehşeti şeklinde e, haberler var gazetede.
Bakan doktorasını Kocaeli Üniversitesi'nde yapmış. Pensilvanya'ya gidip Fethullah Gülen'le de fotoğraf çektirdiğini unutmayın. Sadece Kocaeli Üniversitesi'nde doktorasını yapması olarak değerlendirmeyin. M H P İl Başkanı Kurt'un ziyaretinden notlar. Sadun Çetin'in köşe yazısının başlığı. Şiddet e, gören Hatice teyze için herkes seferber oldu. Uğur Ulusoy'un köşe yazısının başlığı. Tolga İnce önce sağlık başlıklı bir köşe yazmış. Geldik Mustafa Elbi'nin yönettiği Mavi Kocaeli gazetesine. Bakalım orada durum ne? Mavi Kocaeli gazetesi bakalım bugün bize nasıl bir e, sayfa yapmış, okuyucusuna ne sunmuş birinci sayfasında. Otomobil kamyon altına girdi. O da üç ölü kazayı bu şekilde vermiş. Sokak ortasında silahlı çatışma, bir ölü iki yaralı. Bu da ilginç bir durum. Gebze ilçesinde yaşanan bu e, değişik olay ve bir kişinin ölümü iki kişinin yaralanmasına neden oluyor. İzmit Belediyesi'nde premasyon sevinci. Evet, yapılan yeni anlaşmayla e, her e, birim hem işçisi hem memuru beş bin dört yüz altmış lira alacak değerli izleyiciler. Bankayla yapılan anlaşma sonrasındaki Yapı Kredi Bankası ile anlaşılmış İzmit Belediyesi. Santek bu yıl online yapılacak şeklinde bir haber var yukarıda. Yeni kütüphanelerde sona doğru şeklinde başka bir haber de yine gazetede yer almış değerli izleyiciler. Geçiyoruz Haldız Grubun ikinci gazetesi. İzmit Belediyesi ve İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'i kötülemek adına çıkan gazetenin e, bugünkü sayısına. Bakalım neler yazmışlar. Evet, bizim yakaya geldik. Üst tarafını okumaya gerek yok. Üç eve ateş düşecek de bir manşet var. Evsel atık bertaraf tesisi hayırlı olsun şeklinde. Büyükşehir Belediyesi uzun süredir üzerinde durduğu evsel atık e, berat, e, bertaraf tesisi Akçakese köyünde yapılacağını belirtildi. Proje için ÇED süreci başladı. Evet, Galip Ataman'ın köşe yazısının başlığı. Tarım politikası masaya yatırıldı. Santex Fuarı online yapılacak. Gözyaşları sel oldu. Asgari ücret beklentisi çok arttı. Mehmet Özmen'in köşe yazısının başlığı. Asgari ücretin beklentisini bu noktaya getiren bana göre yandaş medyadır. Çünkü e, ortalıktaki gündemi karıştırmak veya gündemi asıl gündemi yerine asgari ücreti yükselteceğiz mantığıyla pompalayan bir hükümet anlayışı ve bu pompaya bunu köpürterek okuyucusuyla buluşturan yandaş medya. Derince Ekspres'e geldik. A K P Derince'de coşkulu danışma manşetiyle çıkmış bugün. Gölcük postasına bakalım. Nasıl bir birinci sayfa yapılmış. Orada da Kocaeli'nin tarımı şurada konuşulduğu manşeti var ve engelleri birlikte kaldırılmalı şeklinde Engeller Günü ile ilgili Armağan Tekin'in köşe yazısının başlığı. Geçiyoruz Gebze. Gebze Yeni Haber'e. Bakalım Gebze Yeni Haber'de bugün atılan manşet ne?
Galericiler sitesi gidici gibi. Gebze Belediyesi Meclisi'nde C H P'li Saide Arslan Çalışkan Galericiler sitesinin askeri alandan çıkıp çıkmayacağını sordu. Başkan Büyüköz, sürprizleri Büyükşehir Belediye Başkanımız ile inşa, açıklarız inşallah dedi şeklinde bir girişi de var haberin. Bu da herhalde oraya yapılmayacak, Millet Bahçesi içerisinde yapılmayacak anlamına mı geliyor şeklinde bir değerlendirmede bulunmuş gazete manşetinde. Gebze'de toplu taşımada yeni düzenleme manşetiyle çıkmış bugün gazete Gebze. Geçiyoruz gazete e, Hedef gazetesine ki Gebze'deki bir üçüncü gazetemiz. Kocaeli'nin tarım politikası masaya yatırıldı şeklinde bir üst manşet var. Galericilerden vazgeçiliyor e, şeklinde bir manşette okuyucusuyla buluşturmuş. Aynı yeni Gebze Yeni Haber gibi Hedef gazetesi de, o da bu sözden bunu anlamış. Tabi yok böyle bir şey, hayır yapacağız deseydi o konu daha farklı olacaktı demek ki. Gebze Işık Göl Caddesi'nde silahlar konuştu üst başlığıyla Akse sapağında silahlı çatışma bir ölü iki yaralı. Evet, olması gereken manşet bu ama ne yazık ki konuyu daha farklı boyuta getirmişler. Gebze Yeni Gün'e tebrik ediyoruz böyle bir manşeti kullandığı için. Marmara'nın eski adı Marmara olan, yeni adı Gebze Hürses olan gazetenin Perşembe Pazarı kapalı pazara taşınıyor şeklinde manşetiyle bugünkü il, il ve ilçe gazetelerini noktalamış oluyoruz değerli izleyiciler. İnternet portallarına geldik. Kocaeli yedi yirmi dört Haber ve Yaşam portalından aldığım haber. İzmit'in işlek caddelerinde üç bin adet izmarit topladılar. Bu da ilginç bir e, çevre temizliği haberiydi. Evet, e, sevgiyle engelleri aşarız diye bir köşe yazdım. Benim köşemin başlığı. Ses Kocaeli. Dünya e, sağlık sektörü pazartesi duruyor. E, doktorlara yapılan zamın tüm sağlık sektörüne yapılması gerektiğini öngörerek böyle bir açık e, eylem yapıyor sağlık sektörü. İsmet üç, altmış üç olmak yani altmış üç yaşına basmak başka bir köşe yazmış. Helal olsun sana Güngör Aslan'ın köşe yazısının başlığı Mansur Yavaş'ı öne çıkarmış. Kocaeli Halk Gazetesi'nden aldığım haber, Büyükşehir'in kavşak ve hız kasisi yaklaşımı yaya kaptanları bezdirdi şeklinde bir haberi paylaşıyorum. Denge Kocaeli servisçiler seçime gidiyor. Ahmet Taşçı ben de varım dedi şeklinde bir haber var. Bugün Kocaeli'de C H P İl Başkanı Harun Yıldızlı, Pensilvanya'da el tutup yıkamayan şu an sizin belediye başkanınız, bir tane akil adam yok mu sorularıyla bir röportajı öne çıkarmış. Barış Kocaeli, herkes onu bekliyordu. Hürriyet danışmada konuşmadı. Şimdi bakın, konuştu bir dert, konuşmasa bir dert. Ve herkes şunu söylüyordu. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet Partisi'nin diğer danışma kurullarına neden katılmıyor? Bir kere katılmaması doğruydu. Burada konuşma yapma, yapmaması da bana göre doğru. Neden?
Partinin bir yapısı var ve bir tüzüğü var. Bu danışmaların yapılmadaki bir değerlendirme var. Ha, konuşmasına engel bir durum yok. Konuşabilir. Ancak orası bir siyasi partinin çalışma merkezi. Bir belediye başkanının, yani siyasi parti rozetini çıkartıp üyesine devam ettiği ama siyasi parti rozetini çıkartıp kendisine oy verene de, vermeyene de, C H P'lisine de, A K P'lisine de, M H P'lisine de, İYİ Partilisine de, Saadet Partisi'ne de, H D P'lisine de hizmet eden bir anlayışla çalışan bir belediye başkanının partisinin danışma kurulunda konuşması veya konuşmaması bu kadar tartışılmamalı diyelim. Ve yeni bir yöntem izliyordur İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve demiştir ki ben konuşmak istemiyorum, gayet de doğaldır. Bunu bu bakış açısıyla, anlayışla karşılamak gerekir diye altını çiziyorum. Özcan, Aysun Özcan Erenkaya'nın e, Orhan Sarı Süleyman'la ilgili Deva Partisi ile ilgili bir köşe yazısı. Şimdi konuşmayacaksa ne zaman konuşacak şeklinde bir e, değerlendirmesi. Bağımsız Kocaeli, Bayan Yavuz şiddet mağduru Hatice teyzeyi ziyaret etti şeklinde bir haber paylaşmış. Astakoz Haber ise Erkan Sarı'dan, yani Erkan derken e, bir siyasi partinin il başkanının yaptığı açıklama, sıradan doğa olayları felakete dönüşüyor başlığıyla bir haberi sizlerle paylaştım. Bir yudum çay içeceğim. Kendi paramla alıp demlediğim. Ve Dünya Gazetesi ile başlayacağız yaygın medyaya. Merkez iki bin yirmi iki yılı ilk yarısına randevu verdi şeklinde bir değerlendirme. Hürriyet Gazetesi, mamalarda K D V düşsün. Sözcü Gazetesi, ekonomi yangını bir Maliye Bakanı'nı daha götürdü başlığıyla sebep, sebep elvan, sonuç nebati şeklinde bir manşet var. Bir farklı bir grafik de yapmış. O grafiğe de bir bakalım değerli izleyiciler, Sözcü Gazetesi. O grafikte neler ortaya koymuş? Lütfü Elvan'ın yerine Hazine ve Maliye Bakanı yapılan Nurettin Nebati'nin aşağıdaki bu ilk mesajı işimiz Allah'a kaldı dedirtti. Nedir mesajı? Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. İşimizde bize doğruluk ver. Bizi muvaffak kıl. Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsımı layık gördüğü Hazine ve Maliye Bakanlığı görevini hayırla ifa etmeyi bize gösterdiği güvene layık olmayı Rabbim nasıl, e, nasip etsin inşallah şeklinde yeni Maliye e, ve Hazine Bakanı'nın ilk cümlesi bu. Sonunda da amin var. Tabii bilimsel olarak ve ekonomi eğitimi almamış bir kişinin böyle bir mesaj vermesi mi gerekir? Yoksa işte ekonomide şunları şunları yapacağız, işte reçetemiz bu mu demesi gerekir? Tam anlamıyla bir soru işareti. Yani işin içinden geliyorsun zaten. Bakan yardımcısının attığın tweetlerle ben bakanlığı hak ediyorum mesajı verdin Cumhurbaşkanı'na. Ben faizi düşür, faiz olması gerekir dedin ve seni bakan yaptı. E bunun <laughs> karşılığında en azından birkaç bir şey çalışarak bir şeyler söylemen gerekirdi diye altını çizelim. Pensilvanya'da Olduğun o fotoğrafın sonrasında bunu mu söylemen gerekiyordu sorusunu kendine bir sor Sayın Bakan. üç yılda dört Merkez Bankası Başkanı gördük. Murat Çetinkaya iki bin on altı iki bin on dokuz, Murat Uysal iki bin on dokuz iki bin yirmi, Naci Ağbal iki bin yirmi iki bin yirmi bir, Şahap Kavcıoğlu iki bin yirmi birde göreve başladı, hala görevde. on üç ayda üç Maliye Bakanı gördük. Berat Albayrak iki bin on sekiz iki bin yirmi, Lütfü Elvan iki bin yirmi iki bin yirmi bir, Nurettin Nebati. Bakalım kaç ay, ay veya kaç yıl e, görevde kalacak. Ha, bu şartlarda görevde kalır gibi gözüküyor. Orada bir sıkıntı yok gibi gözüküyor da böyle bir grafiği de Sözcü Gazetesi'nden sizlerle paylaştım değerli izleyiciler. Devam ediyoruz. Sabah, Sabah Gazetesi. Pes etmeyen anneler. Engelli çocuklarına yaşamda tutunması için ortaya koydukları performansı gazete Dünya Engelliler Günü'nde bu şekilde okuyucusuyla buluşturmuş. Bir Gün Gazetesi döviz engeli. Fırlayan döviz engellileri kullanmak zorunda olduğu cihaz ve protez fiyatlarını ikiye katladı. Bozulan protezler tamir edilemiyor. İşte en önemli noktalardan bir tanesi. Hani diyordu ya görevden alınan, şu anda kendi bakan yardımcısını bakan yapan damat dolarla mı maaş alıyorsun? İşte dolarlar yükselmesi işte bunu etkiliyor. Sayın Bakan, sen bunu anlayacak kapasitede değil misin ki insanların aklıyla dalga geçiyorsun? Cumhuriyet Gazetesi. Tek karar verici saray ekonomiyi ekonomistlere bırakmadı. Damada yakın isim sahnede. Üst başlığıyla Pensilvanya'dan bakan koltuğuna. Evet. Fethullah Gülen'in yanında çekilen fotoğraf ve oradan bakanlık koltuğuna. Türkiye Gazetesi. YÖK Başkanı Özvar. Üniversitelerde eğitim kalitesi artırılacak. Hep bunlar caklar cekler. Sonuç. Milliyet Gazetesi. Omikron baskını. E, yeni koronavirüsün mutant ismi. Akşam Gazetesi. Zorunlu aşıyı tartışalım. Korkusuz Gazetesi. Susama zam, benzine zam, sigaraya zam, süte zam, millet borç batağında. Karar Gazetesi. Ne başkan dayanıyor ne bakan. Hem Merkez Bankası'na hem de Maliye ve Hazine Bakanlığı'na. Türk'ün Gazetesi. Ekonomiye nefes. Bunlar da öyle gözüküyorlar. Yeni Çağ Gazetesi. Ekonomist, ya şimdi nefesi kuvvetli ya, işte e, ilk demeci e, nefesi kuvvetli bir duayla ortaya çıktı ya, o yüzden ekonomiye nefes demiş. Yeni Çağ Gazetesi. Ekonomist e, başkan aradığı bakanı buldu şeklinde bir <laughs> ironi yapan bir manşet atmış. Milli Gazete bakan yiyen kriz manşetini atmış. Posta Gazetesi barut fıçısı manşetiyle Rusya Ukrayna'yı yüz bin askerle işgale hazırlanıyor. Burnumuzun dibinde bir savaş çığlıkları atıyor. Savaş tamtamları çalıyor. Savaş davulları çalarken Rusya-Ukrayna arasındaki bu kriz bakalım sıcak savaşa dönüşmeden noktalanacak mı diye bir soruyla haftayı ve cuma gününü noktalıyoruz değerli izleyiciler. Önce bir yudum çay içeyim.
Evet, bugün de bu haberle noktaladık. Cumartesi ve pazar dinleneceğiz. Pazartesi günü tekrar iyi haberler, güzel haberler, yeni haftaya başlarken daha mutlu, daha iyi, umutların daha da parladığı bir güne merhaba diyebilmek için dokuzda karşınızda olacağız değerli izleyiciler. Bu süreç içerisinde kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.